Rüyada kastetmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kastetmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kastetmek görmek. Kastetmek bir şeyi yapmaya azmetmek ve bu amaçla harekete geçmek, sarf edilen gayret nispetinde hayırlı amel ve iş yapmaya delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.